Merhaba sevgili komşularım. Yönetim planı sitelerin ve apartmanların anayasası demiştim. Yönetim planı ile ortak yerlerin bazı kısımları bir veya birkaç bağımsız bölümün kullanımına bırakılabilir. Bu gibi hükümlerin yönetim planında yer alması hukuka aykırılık oluşturmaz. Uygulamada bu konuda çokça yönetim planı iptali davası açılsa da neredeyse tamamı reddedilmektedir. Ancak ortak yerlerde projeye aykırı inşaat ve değişiklik yapılmasına, kapıcı dairesi, sığınak gibi mutlak ortak yerlerin kullanım hakkının bir veya birkaç bağımsız bölümüne bırakılması gibi konularda yönetim planıyla düzenlenme yapılmış olsa dahi bu düzenlemeler geçersizdir. Buralar ortak yerlerdir.